Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün kız kardeşime misafirliğe geldim. Oğlu kaza yaptı. Hastaneye götürmüş bugün fiziğe. Bir ziyarete geleyim dedim. Bugün cuma. Cuma mübarek olsun. Rabbim bütün dualarınızı kabul etsin inşallah. İyi Ferdi, da sen anlataydı. <laughs> Ne oldu ayağına, doktora gidince ne dedi? Ha?
Bir şey demedi, aynı ya.
Fizik. Nasıl yapıyor ayağında?
Oyna, oyna diyorlar işte ya.
Oyna diyorlar. Benim ayağımda da yırtık var arkadaşlar. Ben de fiziğe yönlendirdi doktorlar. Ben gitmeyeyim, 15 gün yatacağım, 15 gün yatacağım dediler. Ben de gitmedim 15 gün. Ne olayım hastanede? Hayvanım hasılım var dedim. Gitmedim yani. Benim diz kapağımda da yırtık var. Ameliyat dedi önce. Küçük çocuğun varsa dedi yatırmayayım. Hayvan hasılın varsa onu mana gitme dedi doktor. Ben de benim küçük çocuğum var dedim. O yüzden yatmadım. Hastanede yatsam arkadaşlar benim işimi kim görecek? Hayvan var, hasıl var, küçük oğlan var. Başka kimse yok, hep çoluk çocuk çalışıyor. İyi. <laughs> İyi haydi sen de anlatıcık bacım, işte sen konuş.
Ne konuşayım bacım?
<laughs> Çayımızı da koymuş sobanın üstüne. Hayriye bacım kaynasın orada. Hı? Ne de konuşsana.
Ne konuşayım ya?
<laughs> Arkadaşlar bunlar da benim gibi utanıyorlar, çekiniyorlar, konuşmuyorlar, ne konuşayım diyorlar. Sabahleyin işte dedim ki beni çek dedim. Ben onu çektim daha doğrusu. Ben konuşmam dedi, ben çekinirimdir. <laughs> Onun gibi vallahi ben de çekiniyorum ama ne yapayım? Alışıyorum. Yavaş yavaş alışıyorum. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Yavaş yavaş alışıyorum.
Alışacağım.
Hayriye nereye gidiyorsun? <laughs> Hayriye bacım bana kek edeceğim. İtme bacım ben yemem dedim. Şey çekeyim size. <laughs> Şeker mi getireceğim? İyi hadi bakalım. Hayriye bacım çok güzel şeker, aman çok güzel kek yapıyor. Ben yaptığı keki çok beğeniyorum. Şöyle köyümüzü göstereyim. Ta karşı. Ta karşıdan geldim buraya. Yürüyerek geldim.
Şunu alayım.
Al bakayım bacım haydi. Hayriye bacım bana kek diyor. <laughs> Çayın yanında içeceğim ikimiz. Hayriye gerçekten senin kekin güzel oluyor bacım. Niye ki?
Bilmiyorum bacım.
Sevgini mi katıyorsun ki?
Herhalde.
<laughs> Kız şu ineklerimiz buzalasa da bir süt yoğurtsuzluktan kurtulsak değil mi kız?
Ben göz kararı katarım.
Ee. Kız bizim Melisa da göz kararı katıyor ama güzel oluyor yaptığı şeyler onun da. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Kekimiz çırpılıyor. Fırını yaktın mı? Önce adam bir fırını yakardı. Keke su da mı katıyorsun sen? Hele ondan mı lezzetli oluyor yoksa Hayriye? <laughs> Ya yüzdok bacım. Ya kaç lira sen biliyor musun?
Biliyorum.
100 lira.
Ama sizin 500 bin lira olsun.
Mecbur alıp yiyecek değil mi? Aç mı duracak arkadaşlar, haksız mıyım? Alacak da yiyecek de. Yapacak bir şey yok. Limonda mı sıkıyorsun? Şeker de mi göz kararı attın? İyiymiş, güzel. Ben seviyorum içinde limon böyle. Mandalinayı nem rendeledin mi çok güzel oluyor. Kek pişince görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar kekimiz de fırına girmeye hazır. Şurada da mıyız abi?
Hı hı, şuraya gir.
Bura niye karanlık, lambası yok mu? Abo, fırında yatağın üstünde mi duruyor? <laughs> Altına mı koyayım üstüne mi?
İşte o.
Ha, şöyle. Fırınımız burada bitsin arkadaşlar. Biz çayımızı demleyelim Hayriye bacımla. Çay içerken görüşürüz.
Anne ama kaçım onun şeyleri değil o.
Bakacaktım.
Olsun ya olsun, bir şey olmaz.
Ne?
Niye uyuyamam? Vallahi ben de uyuyamam. Şimdi ne gece akşam ilkence yatıyor, 11, 10.30'da yatıyor. Gece 3'te uyanıyorum, bir de uyuyamıyorum. Diş yok mu senin?
Ne?
Diş yok mu? Şurada ne var abla bakıyor.
Dur o dinleneyim de yoruldum.
He, yürüdün ya ondan.
Aa, hayrım yok. Sabahına iki bardak çay içme, ekmek de canım istemiyor.
Vallahi sana ne diyeyim, ben de öyle. Sabahın ilkence kalkıyorum, sobayı yakıyorum. Hasan okula gidiyor diye.
Çek gayrı, çektin gayrı, ne çekip durun bu?
O video çekiyor, sen boş ver.
Ha, iyi canım o çekti aman ya.
Sabahın ilkence kalktım, sobayı yaktım.
Otobüsünleri konuşmasın.
Hasan içmeden gidiyor. Murat'a demliyorum. Okula gidiyor ya Hasan.
Cigara içiyor mu?
Murat mı?
He?
İçmez sigara neyim?
Ha, iyi öyleyse iyi, acıkır yavrum.
Yo yo, Murat sigarası yok onun. İçkisi kumar neyim yok. Biliyor ya Murat'ın.
Nereye gidiyor ya?
Murat'ın kötü Davallar sürüyor, kumluğa iniyor. İlkence kalkıyor, hayvanlara saman veriyor.
Anam şu Yakup gece yarısı kalkıyor.
Biz de kalkıyor vallahi, bugün kalktım 7'ye geliyordu, hava karanlığıydı.
Vallahi. Kız, onun karısı nereden para çekti anam? Hep de yüzlük kız.
Kimin?
Topal Yakup'un karısı. O benimle oturdu güneşte.
Ne parası ki?
Süt parası herhalde.
Onun üstüne
Ha.
Süt süt.
yatırıyorlarmış parayı.
Yo yo, sütçü vermiştir o.
Süt almıştım, kebanda almış da.
Hayır ben de alıyorum da süt yok, inekler buzalamadı daha.
Anam birçok hep yüzlüydü kız.
İyi iyi işte çalışıyorlar bak ne olsun, sabahına ne senden
Kalsın ne olacak?
Aman kız yazık sıpaları çöplükleri kuruyor yavrum çöplükleri orada memurlar.
karanlıkta kalkıyorlarmış.
Çocuk ne öğreteceksin ama?
Çocuk aklı mı? İkisi de canavar gibi. Beni durdu Yakup, kocası. Girdi çekti anam.
Doğru, ne olsun ama.
Kız niye
İhtiyaç anam iş paraya ne diyor?
He, ne olsun?
Paraya ne diyor?
Paraya ne diyor? Vallahi BİM'e giriyor. Bir paraya bakıyor, bir aldığına bakıyor. Bir yağ 100 lira. Bir çay 40 lira.
Şimdi yağ da yok bana şeyde.
Yağları saklamışlar.
Mide.
Yağlar yok ki, yok ne olacak ya?
Yağları saklamışlar. Yok ya.
Arkadaşlar ne olacak? Yağsız pişirecek galiba biz ya.
Dün bak, Bak, turşu çamaşır suyu aldı.
Şey, yemekleri. He.
Ondan sonra pirinç aldı. Üç tane de makarna aldı.
Paranın değeri yok.
Bir de ne aldı kız?
Ne yiyecek ya? Aç mı duracak?
Abo.
Öyle ya.
Ne ben geçen aldım.
Öldü düğüne diyor bin diyor.
Geçen gittim ben Ferdi'yle 190 milyon ödedim, bir şey yok.
Ben de vallahi ben de öyle. Kaynatan maaş aldığı gün Murat eniştem 500 lira verdi. 300'üne ev öteberi aldım. 300 milyona ne diyor? Zaten dedim ya, yağ zaten 100 lira. 40 lira da çay veren 100, 150 zaten çayla çaya gidiyor.
Çay, Çay, çay.
Çay her şey bağlanmış, yağlarını hem saklamışlar.
Anam yağlarını hem sakladılar da yemeğimizi nem neyine pişirecek bacım.
Vallahi
Öyle ya.
Ama bir alan beş alıyorum.
dün olsaydı alacaktı, yağ da alacaktı.
Ben bir patlak yağ aldıydım.
Pişiriyor, kurtarıyor. Allah var ya saklayacak.
Evet canım.
Ne olacak? Mecbur pişirecek.
Yavan yağı pişiriyor ya.
Hepimiz öyle. Kevan yağışık pişirip yiyor.
Yoluma koyuyor,
Evet.
Çok şükür de.
akşam koyuyor, öğlen koyuyor, öyle değil mi?
Çok şükür de.
Çok şükür.
Vallahi.
İyi Fidan da şuradan bize bir tavuk al da der, yiyeyim der.
Bir de yengem mi?
Şeyle, Yakup'un karısıyla gelmişler.
Ha. Dün perşembe değil.
Ee.
Ben dün gidecektim de gitmedim. Dün kalabalık olur diye.
Oo, kalabalık geldi ki bir yer esiyordu insan hep şeylerde güneşlerde oturttular.
Ha, gitmedim ben gitmedim. Perşembe günü öyle kalabalık olur orada dedim.
Git aman bizim kendi pazarımızdan al.
Ben pazara zaten gitmem. Kendi pazarımıza da gitmem. Görmüyor musun?
Fidan her pazar gidelim diyor. Ana diyor haydi diyor. Şuradan bir şey al da.
Fidan yengem para çok herhalde.
Allah Cenab-ı hem yatış parasını alıyor hem aylığını. Şeyin parasını da alıyor.
Asım asım Fidan yengem de çalışıyor. Ne olsun?
Asım.
Yazık vallahi. Ben Fidan yengemi severim.
Kız ne yapsın? İyice bir hoş olmuş, iyi.
Çalışıyor yazık ne olsun? Çalış çalış ne olacak? Bir yaşlı kaynanası var yazık ne olsun? Hayvan var, hasıl var. Ne olsun adam? Fidan yenge de olmak da kolay bir şey değil ki.
Kimse çekmez onu.
Vallahi kimse çekmez yani. Bak kız görürsün ne olacak da. Arkadaşlar çayımızı Hayriye bacımla birlikte hazırladık. Hazırlayana kadar da Çiçinaz annemle ben de sohbet ettim. Çiçinaz ne? Ha? İç haydi. Al pastadan da ye.
Ben pasta.
Peri sen yeme onu pasta.
Onu var onu koydum. Annem yemez.
Niye yemiyorsun?
Annem kuru şey yemez. O şunlardan istiyor.
Vallahi ben de yavan çay içemem Hayri. Vallahi içemem yavan çay. Yanında bir şey olacak mutlaka Çiçinaz nene. Ya şey yaptığından değil içim bulanır yani yavan. Çay hem biraz demli olacak hem de şey olacak. Aç çay zaten içemem, içim bulanır.
Haydi tadına. Hayriye bacımın kekinin tadına bir bakayım arkadaşlar. Buyurun hep beraber olsun. Buyurun gelin. Gerçekten güzel güzel. Hayriye su kattın yerler ondan lezzetli. <laughs> Değil mi?
Şey, su kattım ya, yarım bardak attım.
Ay vallahi nasıl güzel olmuş. Gerçekten yani. Herhalde kek yaparken sevgini katıyorsun içine bacım.
Herhalde su kattım ya.
Herhalde. İçine ne ıcık sen, ıcık da sen anlat.
Bir şey yok.
Koy.
Ne var?
Ne anlatayım ama.
Güzel olmuş değil mi? Allah şişman beni ne anlatayım ama.
Ne ya? Koktu. Benim soba palkur herhalde dolmuş.
Benim sobada geçen de çıktı.
Dolmuş.
Video yaptığım zaman çıktıydım ona.
Dolmuş benim.
Kömür doldu.
Kömürcü yanmıyor git. Yardım kömür yanmıyor. Ay tezek gibi.
Yardım kömürümü. Benim kömürüm de kerme.
O yanar.
<laughs> Vallahi kermeyi kırıyorum arkadaşlar sobaya. Kömürde ne mi yani? Ben kömürü onu beşi bilmiyorum. Kerme.
Yakıp karşıyım, yakıp abim şuraya gideyim de uğrayayım da alayım. Kerme.
He, orada televizyon altında var çadılan onlar mı ki?
Hep kerme onlar. He, Serpil'in kermesi var orada.
Hmm.
Şurada kerme.
Vallahi kerme kömürden iyi yanıyor. Kömür neymiş yani?
Tamam, Fadimeler ne onu yakıyor.
Biz de onu yakıyoruz vallahi.
İyi yanıyor.
Arkadaşlar biz çayımızı içelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel güzel yorumları yazıyorsunuz. Yorumları okudukça mutlu oluyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.